Sadakat puanları şu an bir işe yaramıyor. Hiçbir şey yapmadık. Bakalım manayla mı başlayalım? Manayla başlayalım abi. Devam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Twitch izleyicileri sert yorumlayacak birkaç madde, hatta birçok maddeye dayalı yeni bir şey mi getiriyor? RTÜK'ten beter oluyor işte, anlayın. Yasak yani çoğu böyle işte içeriği kullanmak, hani kullanım amacı fark etmiyor. Her türlü yasak yani. Hissediyorum iki Luden Fiora geliyor. Yok be, onu yaptık, yapmam artık onu. Bu oyun ne yaparız? Bakalım, zırhımız da var. Şöyle boş bırakmasın ama beni ya.
The ocean will sweep them away.
Bunları da çok güzel verdi ama. Dur bakalım, vereceğiz bir karar. Eğer ki para çıkmazsa sadece TF alırım. Para çıkarsa Diana artı Lissandra'yı alırım. Hadi lan, ulan şu parayı bir ilkinde falan atsan.
I will.
Bunları da satamazsın ki. Aa, Maokai'yi niye satmayaydık, iyiydi yani. Bu ne şimdi? Bu ne oldu? Böyle mi diyorsun? Yok böyle. Tamam. Early'yi güçlü başlayalım. Bir tane Garen var. Çok almak istiyorum Garen'leri. Hatta Yasuo ile Nami'yi satıp Garen'leri artı Nidalee'yi alabilirim. Win alsaydık tabi. Adam seçilmişini bulduğu için win alamayacağız. Artı full eşyaya yakın bir şeyle başlamış adam. Vayne'e. İyiymiş abi. Çok iyiymiş. O bir kill alsaydık hayrına. Yeni set geldi, denemek istediğin komp ne? Daha komplar belli değil Esat. Bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. Draven'ı denemek istiyorum. Darius'u denemek istiyorum. Bu yani denemek istediklerim. Evet. Oyun bize diyor ki Umut sana poh var. Bu el sana hiçbir şey vermeyeceğim diyor. Takıl öyle sefil sefil diyor oyun bana. Arkadaşlar. Harbiden bunu diyor bu arada oyun.
Bir şey soracağım. Prime için ilk hesapta para olması lazım mı yoksa para çekip geri verme olayı var mı? Para olması lazım mı bilmiyorum ama şöyle yazıyordu. Hesabınızda yine de 8 lira bulunsun. Çünkü ilk başta bir deneme için gerçek hesap olup olmadığı için 8 lira çekiyorlar. Sonra geri veriyorlar paranı. Ben ilk Prime ile abone olduğumda bir kişiye bana öyle yapmıştı. Geri vermişti yani paramı. Artı 8 olarak bir hafta sonra görünmüştü tekrar hesabımda. Eksi 8 aldı, 7.90 yani. Sonra tekrardan Moonlight. Oynarım. Vallahi oynarım. Dur. 3, 5, 6, 7 altın var burada. 9, 10. Tamam. Bir ara 4 önce 4 mistik Ahri yapmıştın. O komp hala iyi mi? 2 ay önce yapmıştım yani, rica ederim Ahmet o. O komp hala iyi mi acaba? Değildir ya. Ahri'yi direkt ben mage olarak oynamayı seviyorum şu anda. Yani bravo. Belki bir kill daha alırım. Alamam. Veigar ulti atacak çünkü. Ulti. Helal be. Süper. O alkış sesi sizin kulaklarınızı çınlatmış olabilir Edcük. Güzel. 2 hasar gayet iyi. Ahri hala taşıyor canım. Taşımasına laf yok. Ahri'ye laf yok. Ahri'ye laf edeni çizerim. Spatula var. Ben mi açılacağım ilk? Hayır, ben açılmayacağım tabii ki de. Biz uzun süredir iki adaletin eli olarak bir Diana yapmadık değil mi? İki tane adaletin eli, civa falan böyle. Deneyelim mi arkadaşlar? Yoksa bırakalım, tek adaletin eliyle mi oynayalım? Yani zırhımız da var. Burayı alırız ya herhalde. Hı? Benim Lissandra'm 2 olsa şu an tabii burayı alırdık. Şu an aynısını söyleyemiyorum. Garen 2 ve seçilmiş bir Garen çok korkutuyor arkadaşlar. Oh, çok iyi hasar. O Garen dönene kadar gitmesene yanına. Ha, yani alırız alırız ya şey. Ben şey sandım abi, Hand of Shots %45 fazla vuruyor sandım. Hiç dikkat etmedim. Diana ölmezmiş zaten. Bunları da bir alalım. Diana taşımıyor eskisi gibi, yeni meta Aphelios. Bakacağız. Eğer ki öyleyse Aphelios oynarız. Ne var? Ama Aphelios oynamam. Yok ya, onu yaptık.
Aa, %45 fazla vuruyor. Bir ulti daha açsaydı iyiydi. Alırdık abi bir kill daha. Kusura bakma. Diana taşımıyor eskisi gibi diyen Haylaz'a inat, peki bu oyun win almamız yok mu? Umut kendi abonesiyle challenge'a girdi. Gençlik bitmiş. Çok iyi. Tamam, güzel, bu da güzel. Eldiven ya da zırh istiyorum.
Your time has passed.
3 eşya attı ama üçü de birbirinden leş demeyeceğim de. Aslında güzel ama ne bileyim. İbret olsun. Şimdilik bir böyle koydum. Bir dahakine daha iyi dizeceğim. Arkadaşlar. Bunun zaten böyle olması lazım. Bu 3. seviye olacağı için Moonlight'ta. Gayet iyi tuttu. Helal. Çok iyi. Şu ulti buna gitsin. Tüh ya. Nice stun hocam. Harika harika, aldık burayı. Çok iyiydi. Diana taşımıyor. Ağla, ağla Palison.
Succumb. It's inevitable.
Böyle güzel. Kadeh yaparsın normalde. Evet, çok da güzel olur ama kadeh şu an yani Diana oynarken Diana'nın kadehlerle falan işi olmaz çok arkadaşlar. Günah bir kere yani. İçki haram. Abi gider ayak stun yedi koşarken ya. Manyak hero. Bu maç win olursa 400 RP, hadi challenge. <laughs> Hadi bakalım Haylaz'cığım. Tamam, bunu salalım. Artık 50 gold üstü aratma vaktimiz geldi. 7 el boyunca 50 gold üstü aratabilirim. Lissandra oynayan var mı? İlk önce bir ona bakalım. 50 gold üstü olmuşken. Şu ana kadar görmedim. Umarım görmeyiz sona doğru. Hadi son bu. Okey. Harika. Bize göre 8. de win. Tabi tabi. Bize göre 5. de win. 8 değil de az puan gidiyor ya. Burayı yenmememiz için bir koşul var mı? Var. Diana'nın kötü bir yere gitmesi. Hayır, Diana harika gitti. Süper. Hasar vericilerini keselim. Okey, hem de ulti vermeden, ulti açmadan kestim. Harika. Bir de o Jarvan da orada kahrından ölür. Katarina da orada tek başına mal gibi ultisini açıp ölür abi. Çok iyi. Süper. <laughs> Ben Çift Hand of Justice yapmak istiyorum. Kalır mı eldiven? Eşin üstünde ama bence kalmaz. Eldiven kalırsa gerçi eldiven ya da zırh alacağız.
Güzel. Vuruyor. Dün birisi dedi ki bana Arke ya da Muz demişti sanırım Discord'da konuşurken. Hand of Justice'ın bir tanesi health topluyor %100. Diğeri de şey yapıyor abi. Dedi hani %45 fazla vuruyor.
Embrace.
İkisinin de aynı gelme ihtimali yok dedi. Hani yanlış verdim. Anana.
Swiftly. Embrace.
Harikayım ya. Yemin ediyorum harikayım. Yemin ediyorum var ya. Neyse. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. O Janna'yı da çıkaracağım. Ya da Fiora'yı çıkarırım muhtemelen. Fiora'yı çıkarmam lazım, evet. Janna kalsın da. Şu an ekranda böyle herkes şey diyor mi? Mal ha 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 mal. Sıkıntı yok oğlum. Biz zoru seviyoruz arkadaşlar. Misclick atmış olabiliriz.
With ease.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, buldum. Ahmet geriden geliyor galiba. Olsun, geç gelmek iyidir Ahmet. Bunun ekmeğini çok yersin ileride. FF seri. Evet, ben bir malım. <laughs>
Swiftly. Embrace the cold. The dance begins.
Jax şimdilik kalsın. Ama üstüme gitmeyin. Yo, gidebilirsiniz, sıkıntı yok. Ben eğleniyorum şu anda. <laughs> Şimdi 400 RP challenge dedi ya, ben çok kolay win almak istemedim o yüzden. O 400 RP'yi kazanalım, abonelere çekelim. Sonra gitsin Haylaz Game'e çıksın değil mi 400 RP? Nasıl plan abi? Tamam, Katarina çok da bir etkili olmadı yani ultisiyle. Hop. Bak şimdi Diana onun yanına gittiği anda ölür mü? Yok, Diana yer bulamadı. Diğer tarafa gideyim dedi acık. Ama aldık ya burayı. Bak şak diye bir koyacak suratına. <laughs> Bana o yer.
The ocean will sweep them away.
<laughs> Gayet iyi.
No longer.
Evet, o Lissandra'ları sattığımız için birazcık bir pişmanlık duygusu sarmaya başladı içimize. Ufak ufak.
Swiftly.
Pyke 2 bayağı iyi bu arada, biliyorsunuz değil mi? Yoksa Umut Palioğlu yanlışlıkla Lissandra'yı satar mı? Lissandra'yı satmaz, üstüne civa vermez yanlışlıkla. Manyak gibi. Chat'e bakıyordum abi o sırada ya. O yüzden, yoksa yapar mıyım hiç? Bow. Gayet iyi. Spat mı o? Oha. Bunlar ne?
Embrace the cold.
Hadi bakalım, az kaldı. Çok az kaldı.
Embrace the night.
Embrace the night.
Yani 6 asas oynanır mı? 6 asas 3 Moonlight. Bir kere şu sözü vermiştim değil mi ben size? Asas'tan önce şunu yapmak istiyorum. Tamam. Okey. Diana son 1. Lissandra son 3. 4 mü? 3, 4. Lissandra son 4. Sıkıntı yok. Çift ulti attı ve öldü. Böyle düşünebiliriz. Jax'ın stun'ı var ya, o kadar güzel geldi ki arkadaşlar. O kadar olur yani. Ama şöyle söyleyeyim, o Veigar ölmeyecek. Bana kesinlikle Morello lazım. Adam health'ini fullüyor her ultide. Ya Diana 4 olmadan onu yenemem. Öldük ya, burada kaybettik. Health'ini fullüyor adam seri seri abi. Çok saçma. Biliyorsunuz.
The cold.
Biz iyi örneğiz diye bir şeyde bulunmadık yani kimseye. Bir beyanda bulunmadık.
Embrace the cold.
Herkes iyi örnek olabilir. Biz zoru başarıyoruz.
Embrace the cold.
Nice. Oh tamam. Bu kadar abi. Oh oh. Pyke da geliyor. Pyke 3 de geliyor. Allah. 4 asas yapabiliriz ya en azından. Belki. Belki daha fazlası da olur da. Bilemiyorum. Çok iyi. Yok abi, Diana'nın böyle ölmesi mümkün değil arkadaşlar. 4. Seviyeyken. Ne rolledin be? Vallahi arkadaşlar çok iyi oynadım değil mi? Çok iyi D'ye bastım. Oho, ben bunun içinden geçerim. Bak 1. Şak. Şak. 2. Bak şak 3. <laughs> Hop. Geldi 4 geliyor, sakin. Aa, tam son anda stun yedi. 4. Şöyle hop 5. Çok kolay yenerim ya. Şu an arkama yaslandım ve oyunumu izliyorum. Arkana yaslan oyununu izle kompu. HD izle. Amatör Umut. O başka kategoriydi, pardon. Pardon. Ya da şu. Okey. Farklı bir şey vardı aklımda arkadaşlar. Divine bir set yapabilirim belki. Zerot. Zerot yok be. Yok, gerek yok. Şimdilik. Belki çıkar yani bomba gagalardan. Raptorlar diyelim ya da. Gayet iyi abi. Irelia. Güzel ulti. Peki alabilir miyiz burayı sizce? Diana tek başına taşır mı? Bana Zeke lazım gibi hissettim ben. Çok yavaş vuruyor çünkü bizim çocuk. Alırız ya herhalde burayı. Bak şimdi hop. Herhalde full zaten.
Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? O Zinza ölmüyor ya. Heh, öldü sonunda manyak. Pyke oynayan da var. Bakacağız. 7. seviyede bir arayalım bakalım. 8'e gitmeden önce. Janna 3, Pyke 3 sevdasına girelim. Güzel. Jinx'i kesmemiz çok iyi olacak şimdi. Tamam, kata döndü. Issız Acun kalır mı peki? Ulti at Lissandra. Atamadı. Tüh. Atsaydı çok rahat bir win olacaktı. Şimdi o gelip de tek atar mı peki o set bana? Atamadı. Tek yedi. Hop. Hop. <laughs> Oğlum çok kolay kazanıyorum ya. Diana ile beraber. Bomba Gaga ne lan? Sasalı'ya gelen yeni tür mü? Oğlum bunun Raptor'ların ismi Bomba Gagalar. Ne sandın?
Storm approaches.
Buraya bir tane Morgana lazım.
Swiftly.
Çok iyi. Çok çok iyi. Abi harika. 2 Janna, 1 Pyke lazım. Mükemmel kompu yapabilirim şu an. Bu ne? Para. En sevdiğim. Okay. Sal, sal. 2 gold, 2 gold ve 2 gold.
Is that fear I smell? The dance begins.
Şey vermelisin ama. Gayet iyi. Bu daha çok tanklısın arkadaşlar. Şu an 4 Divine'ım. Hadi bakalım. Öf, hasara bak lan. Oy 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 oy. O neymiş öyle? O hasar ne babuş? O hasar ne? Eyvallah Ahmetciğim, teşekkür ederim. O hasar gerçek hasar veriyor ya arkadaşlar. Bu tam ultisini açtığında bak 60 mana lazım. Lux'a her ultisi 10-10 mana dolduruyor. Yani 6 vuruşta da Divine buff'ı açılıyor. Runaan'la beraber gerçek hasarı dağıtsın istiyorum. Mantıklı değil mi? Çok mantıklı bence. Gayet iyi. Gayet iyi. Süper. Lissandra da açacak şimdi ultiyi. Hop, göster babalara ultini. Çok çok iyi abi. Bir YouTube var mı? Vallahi YouTube'daki arkadaşlar buna bir beğeni atın. Bir de abone olun. 4000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer ki bunu YouTube'da izliyorsanız tabii. Hoş geldin Haluk Bostanlı.
Run them through.
Tamam. Bir tane Janna bulduk mu arkadaşlar? 8'e gidiyorum ve adept açacağım. Shen koyup. 9'a gidip de Yone. Yani Yone belki daha önce gelir bilemiyorum ama.
Armed and ready.
Battle with hearts aglow.
Gayet iyi. Şimdi level'a gidiyoruz. Level basarken yolda bulduklarımızı yanımıza alacağız arkadaşlar. Biz yolda bulduklarımızı yarıda bırakan insanlardan değiliz. Onu da söyleyelim yani. Eni ölür. Yani janna çok fena, fena bir kalkan atacak arkadaşlar. Gayet iyi. Zaten Divine buff'umuz olduğu için ben öleceğini sanmıyorum Katarina'ya buranın. Çok iyi abi. Çok ağır iniyorum ya. Video ne zaman eklenir sence? Yarın eklenir. Oversize giyiniyorum 10 yıldır. Tamamdır dostum. Lakap gibi. Güzel. Okey, Morello alacağım ya. Morello. Benim hiç yakma hasarım yok, onu fark ettim. Yani Pyke'a verebilirim Morello'yu ya da Lux'a verebilirim. Ama Lux'ın ultisi çok saçma atıyor bazen Lux ultisini. O yüzden Pyke'a vermek daha mantıklı gibi geliyor bana. Sizce? Arkadaşlar. Irelia. Pyke ya. Garanti Pyke. Garanti Pyke yani arkadaşlar. Ne? Z ne yaptı lan bana öyle? Evelynn 3, Z3. Kanka Akali'yi de 3 yap. Ayıp ediyorsun. Dur dur. Yeneriz bunu 8'de. Rahat olun. Hatta 9'a da gidebiliriz. Lee Sin lazım olacak. Net. Net Lee Sin lazım bana. Morgana bul ona ver. Morgana bulup ona vermek mantıklı olabilir, evet. Ama Morgana'yı bekleyemem. Ki Morgana koyup koymayacağım da belli değil. Çünkü Lux var. Divine olarak bir Morgana lazım değil yani bize. <clears throat> Güzel stun attı Lux. Hatta ikinci stun'ını da çok iyi attı arkadaşlar. Böylelikle burayı çok kolay bir şekilde yendik. Bizi burada Lux taşıdı ufaktan. Tamam, o kahrından ölür ya. Morello Pava. Selamlar Sezercik, hoş geldin. Umut sen de Irelia ile 5 tane 3 level olacak. Adam seni yenebilir diye sevinmesi lazım. Ama onda da bu çok iyi. Bu bayağı iyi. Yok yok. Janna'ya bilerek verdim. 180 AD'si olsun. Janna da iyi vurur oto ataklarıyla şu anda. Vursun abi işte. Asist aldığı kişilerden daha çok AD'si oluyor. Gayet iyi. Süper. Easy'ydi. 14 hasar. 14 mü? Çok az vurmadım mı lan? Daha fazla vurmam gerekiyordu. What? 9'a gidilecek bir oyun mu ya bu? Sizce? Yok, 9'a gidilmez abi. Irelia. 3 olacak.
I shall show them what it is to fall.
Seni boş verin. Bir daha gelirse alırım ama
I know how to use this.
Mystic açılsın diye şimdilik. Yone 2 olursa Yone'yi koyarım arkadaşlar. Yone 2 olursa net Yone'yi koyarım. Yone 1 iken ama çok işe yaramıyor. Ama Shen böyle ulti açarsa en azından bir de Janna kalkan atar ona. Çok fazla tanklayabilir. Hadi devam et. Kes şu Jarvan'ı da kardeşim. Hadi işimize bakalım. Hop, o da öldü. Bravo. Gayet iyi. Bu da gitti. Şu Zed'li eleman ne oldu? Shadow hala duruyor. irelia 3. Çok iyi. Aa, 9'a gidilir mi acaba? Yok ya. Shen 2 ya da Yone 2 kovalayalım arkadaşlar. Bu da çok iyi bu arada. Bu da çok iyi. 2 olursa koyarım bunu. Hadi bakalım. 9'a gidilmez. Yok. 19'a 19 abi canlar. Ben bunu yensem güzel olacak ama. Yenemiyorum. Çünkü Dazzler buff'ı işlemiyor elemana. Of, Lux'ın ultisi çok iyiydi. Hadi. Pyke ulti at. Pyke ulti at. Adamın şeyi gitti. Çok iyi ulti Pyke. Hadi. Evelynn tek atmazsa alırız buraya arkadaşlar. Atmadı. Yakındı, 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 yakındı. Koruyucu Melek Zilean 2. Koruyucu Melek Zilean 2. Fuck. Okey. Pyke'a vereceğim arkadaşlar bunu sanırım. Tamam, buraya ya Shen ya da Zilean koyacağız. Mystic lazım değil ama şu an adept de açık. Bakacağız. Tank lazım bana ya. Dur bakalım. Helal. Riven gitsin yeterli benim için. Of, çok iyi ultilisin. Dışarıya atamadı kimseye ama güzel ulti attı ve yenildik buraya. Okey. Bu eleman bayağı güçlüymüş ha. Diğer eleman da yenildi. 36 canım var. Gayet iyi ulti. Helal değilsin. At abi onu. Gayet iyi. Hadi. Pyke ulti. Çok güzel stun. Hayır ya, bizimki de stun yedi. Evelynn'le baş başa kaldık. Nice. Yendim.
Kimle kaldık? Vayne'le kaldık. Sıkıntı. Burada 10 gold yapalım. Aha, bir tane daha Divine. Zilean Divine. Mantıklı. Zilean'ı Divine yapıyorum arkadaşlar. Ölmesin diye. Bunu böyle koyacağız. Pyke burada kalsa da olur, değil mi? Ya da şöyle yok. Pyke böyle kalacak. Irelia'yı tam öne koyacağım. Bu en arkaya. Pyke Divine ya. Pyke mı Divine? 6 Divine'a da çıkabilirim bu arada Zilean'ı çıkarıp arkadaşlar. Evet, Zilean'ı çıkarıp 6 Divine'a da çıkabilirim. Nice nice. Tam 6 Divine olacağım.
Into battle with hearts aglow!
3 tane bundan ne ya? Zili 2 olursa onu koyarım ya şeyin yerine. Yine bir şeyin yerine, ne bileyim. Bir şeyin yerine de koyamam ki. Dur, bu elden sonra Lee Sin arayalım arkadaşlar. Adam çok güçlü. Ya yapacak bir şey yok yani buna. Harbiden yapacak bir şey yok. Bunu yenmem için bunu yürütmem lazım karakterleri.
Let me at 'em. They will tremble in awe.
Yürüsün diye yaptım ama bakalım ne olacak. Adam oraya sıkıştırmış çünkü herkesi. Helalli. O ultiyi de ataydı iyiydi. Hadi. Hadi. Nice. İşte bu be. İşte bu.
Would it help if I apologize?
6 Divine 3 Moonlight abi. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yorum atıp beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. GG's. Devam. Devam.